Herkese merhaba. Türkiye'nin ilk %100 yerli ve milli TCG kanalı MeloRips'in 19. bölümüne hoş geldiniz. Bugün önceki bölümde Pokemon açmıştık. TCG kanalı sıfatını yeniden onurlandırmak ve bu sıfatın arkasında durmak adına spor kartlarına geri dönüyoruz. Ve açacağımız ürün bu hafta bir UFC box olacak. Ekranda görebileceğiniz üzere ürünü ilk kez ticaret yaptığımız Octagon Hits'ten aldık. Fiyat bilgisine geleceğiz ama ilk kez kargo aldığımız için onlardan bahsedelim biraz. Yani gayet şekil bir kargo, bir markalandırma yapmışlar. Teşekkür ederiz. Kargo da çok sağlam ve hızlı geldi. Şimdi şöyle içerisinde bu kutuyu alalım. Pat patlarımız var. Şimdi şöyle açalım yavaşça pat patlarımızı. O güzel, bize bir hediye göndermişler muhtemelen. Önce şu pat pattan kurtulalım. Ürünümüz bu. Hediyeye geleceğim ama şöyle gösterelim seyircilerimize. Ve bize bir Octagon Hits, o sticker'ı falan da var. Gayet şekil bir hediye göndermişler anladığımız. Açamadık dur peki ya şöyle. Ha. Bu sporcu ürünlerinin şeyleri de farklı. Ne denir? Top loader'ları, sleeve'leri vesaire. Oo. Şimdi çok güzel bir Alex Perez göndermişler bizlere. Bu Alex Perez neydi? Geçen hafta
Flyweight'te ilk onda dövüşen başarılı dövüşçü ama geçen hafta kendisini boğdular maalesef.
ben de izledim bu arada. Geçen hafta şey ya bu boğazlanan değil mi? Kurbanlık koyun gibi gitti herif neredeyse. Tamam. Bu arada dış sesi duyuyorsunuz şu an. İlginç bir hikaye verelim sizlere Alex Perez'in imzası burada dururken. Biz UFC'yi çok çekmek istiyorduk. Hatta benim kıymetli askerlik buddy'm Mehmet Eren, buradan selam gönderiyorum Burdur Bucağa. Kendisi de bir Instagram fenomeni. 100.000 takipçisi falan var. Yemek yapıyor evde. Abi UFC ne zaman açacaksın? UFC ne zaman açacaksın? Biz de Octagon Hits'le iletişime geçtik ürün alabilmek için. Stoğu bulmak zor. Teşekkür ediyoruz. Stok buldular bizlere. Ve stok yani geldiği an biz satın aldık ürünü. Sonra dedi ki bize, abi dedi bazen gölge problemi yaşıyorsunuz videolarda hani. Biz de dedik ki madem kardeşim böyle bir teknik sıkıntımızın farkındasın, gel bizle çek dedim. Adamlar geldiler gerçekten. Yani dolayısıyla buradalar. Bu arada reklam değildir. Hani herhangi bir ücret vesaire durum yok. Fiyat bilgisine geleceğim birazdan. Gerçekten amme hizmeti iyi bir içerik çıkarmak için satıcı ve içerik üreticisinin doğru ticari çerçevede buluştuğu bir videodasınız şu an. Şimdi Alex Perez imzasını gösterelim şöyle sizlere. Bunu açmıyorum zarar görmesin diye. Bu bir base set imza değil mi bildiğim kadarıyla?
Aynen, Panini serisinden
Octagon Action Signatures diyor. Şimdi biliyorsunuz bizim kanalımızın düsturu, biz bize gelen her hediye kartı doğrudan ne yapıyoruz? Sizlere hediye ediyoruz. Ama katılım detaylarını öğrenmek için videonun sonunu beklemeniz gerekiyor. Şimdi burada bir Dimitri Bivol, en sevdiğim adam ya.
Boks sevdiğini biliyordum. O sebeple sana bu hediyeyi de koyduk abi.
Ya en sevdiğim boksör. Ya bunu da kendime almak istemedim değil yani şimdi. Ama ben kanalın düsturunu bozmayacağım. Ben kendim yaklaşık 1,5-2 yıldır boks yapıyorum ve benim hani dövüş şeklim de biraz hani ince bir adamım. Sovyet stili dövüşüyorum yani. Sol front hand'im önde sürekli olarak. Bivol gibi, işte Usyk gibi. Canelo'yu tokatladığı maçtan bakın görüyorsunuz. Bir kart daha gelmiş. Bunu da hediye ediyoruz. Tamam mı kardeşim? Ve bunu biliyorum. Bu Donruss Panini 2022 destesi.
Evet.
Doğru muyuz? 2022 Panini destesini de şöyle açmadan size gösterelim. Bize hediye göndermişler. Size bu 3 kartı imzalı Alex Perez, Sayın Boksör en sevdiğim favorim Dimitri Bivol ve bu Donruss 2022 destesini hediye edeceğiz 3 farklı kişiye. Detaylar için ama biliyorsunuz artık alıştınız, videonun sonunu bekleyeceksiniz. Şimdi esas olaya gelelim. Burada bir ürünümüz var, UFC ürünümüz. Şöyle görüyorsunuz önde Ilia Topuria, işte Alex Pereira, Chama vesaire var. Ürünümüz Topps Chrome. Biz bu ürünü ne kadar aldık? 7.499 liraya Octagon Hits'ten aldık. Reklam değildir. Faturayı ekrana yansıttık. Yanımızda olsalar da. Bakın hatta kargoyu da önünüzde açtım yani. Öyle bir şeffaflık. Global fiyatına baktığımızda ise ürünün yaklaşık işte 85 dolar 100 dolar arasında olduğunu görüyorsunuz. Yani ülkemizdeki spor kartı vergileri, işte platform komisyonları vesaire zaten çoktan biliyorsunuz. Bizce bu ürün için kabul edilebilir bir fiyat. Ürünün içeriğine gelelim. Bunu bir yırtalım. Bana bir bıçak verir misiniz ya? Şurada bir bıçağım vardı benim, meyve bıçağı. Mehmetcan çakısını aldı gitti. Biz yine mavi şeyimize kaldık. UFC bıçağımıza. Şimdi burada kutunun biraz özelliklerinden bahsedelim. Şu yanda yazıyorlardı. Hala yazıyorlar mı bilmiyorum ama. Arkada mı? Burada yazmıyor henüz. Şöyle ben bahsedeyim o zaman.
Önde yazar.
Önde mi yazıyor? Şimdi 6 tane pack var. Bu 6 tane pack'ten 8 tane kart çıkıyor. Ama biraz burayı uzatacağız çünkü sporcu kartları hem bizim aşina olmadığımız hem de aslında sizlere tanıtmak istediğimiz koleksiyon ürünlerinden bir tanesi. Şimdi burada 2025 Topps Chrome serisinde imzalı kart garantisi yok. Bu Megabox bu arada. Ama 2024 serilerinde bizim bilgimiz dahilinde vardı.
Evet, Megabox 2024'te imzalı garanti.
Doğru mu? Evet. Ama bu demek değil ki imzalı kart çekemezsiniz. Yani imzalı kartların olduğu kutulardan bir tanesi bu.
Buradan da nereye varmak istiyoruz? En hit kartlarımıza. Şimdi biliyorsunuz sporcu kartlarında imzalı kartlar, işte on card auto, işte sticker auto, yani sticker'a atılmış imza ya da kartın üstüne atılmış imza ya da işte ne bileyim adamın UFC'de giydiği götündeki işte ne deniyor ona, tight zımbırtı.
Patch, short.
Ha, şorttakinden alınmış bir patch böyle. Düşünebilirsiniz, bunları karta koyabiliyorlar. Hatta böyle şu kadar kalınlıkta oluyor yani deyim yerindeyse. Bu tarz kartları arıyoruz. Kim çıkabilir imzalı? İlya Topuria çıkabilir.
Conor McGregor, Jon Jones dahil mevcut.
Ha, Conor McGregor çekebilir. Khabib çıkıyor mu?
Habib de mevcut.
Tamam, o zaman biz totemimize gelelim. Bu video için biraz ekstra hazırlandık. Khabib çekeriz diye kafamıza ya elhamdülillah I'm gonna smash your boy diyoruz. Habib çekebilmek için. Bu arada sırayla fiyatlarını ekrana yansıtalım. Bu sporcu kartlarında şöyle bir durum var. Ya fiyatlar çok oynayabiliyor. Biri 10.000 dolar, biri 12.000 dolar. Ama işte çekebileceğimiz bu işte imzalı kartlar, one of one'lar. İşte Ilia Topuria, Alex Pereira, Habib Nurmagomedov. Sonrasında işte Jon Jones, Jon Bones Jones çeksem mesela çıldırırım burada. Ya bence UFC'nin GOAT'u mudur? Habib varken bilemiyorum ama kendi yani UFC'nin UFC olduğu dönemde ben Jon Jones'cuydum yani gerçekten. Şimdi hareketlerini tasvip ediyor muyuz? Ya şimdi Pokemon kitlesine hissetmediğim, yani hitap etmediğimiz için şu an bu videoyla ya ben severim Jon Jones'u. Anlatabiliyor muyum? Jon Jones'cuyuz yani kardeşim. Neyse çok uzattık. Bir de buradan ne çıkıyordu? İmzasız kartlardan
Bir sürü insert hit diye geçen farklı isimler altında Titans tarzında hit kartlar mevcut.
ya bu sporcuların da işte böyle yanarlı dönerli kartları işte böyle Titans cut deniyormuş bunlara. Insert hit dediler bana. Bu insert hit deniyormuş bunlara.
Refractor paralel kartlar.
Yani refractor paralel kartlar, superfractor bilmem neler falan. Siz daha iyi biliyorsunuz bunları. Biz de sizinle birlikte deneyim kazanıyoruz. Ne kadar uzattık ya başını, kusura bakmayın.
Bu heyecana ortak olmak için geldik, bekliyoruz.
Değil mi? Şimdi şöyle kutumuzu böyle götünden açabiliyorsunuz burada direkt. Böyle Pokemon kutuları gibi janjanlı değil. Amaca matuf. Adamlar demiş ki bunları zaten mağara adamları açar biz sizin gibi. Tamam, al kardeşim paketim burada. Şimdi şöyle 6 tane paket çıkıyor. Bir tane paketi öncelikle size şöyle yakından gösterelim. 8 tane trading kart çıkıyor bu paketlerin içerisinden. Ama dedi ki sevgili Octagon Hits, bazen 10 çıktığı da oluyor abi. Ben de sporcu kartlarında bunu anlatıyorum. 8 yazıyorsunuz, bir anda bakıyorsun 10 tane kart çıkıyor. Neden 10 tane çıkıyor? Çünkü ekstra kartlar ekleyebiliyorlar, anladım.
<laughs> Aynen, bu heavy pack denilen daha fazla hit çıkma olasılığı olanlar daha ağır olabiliyor.
Ya, Pokemon'da tartıyorlar. Bak bu UFC'de de kesin tartıyorlardır. İşte bilmem kaç gram bu kart paket daha ağır. Tasvip etmiyoruz kardeşim. Biz koleksiyoneriz, içerik üreticisiyiz. Böyle şeyler yapmayın lütfen. Şimdi açıyorum direkt artık.
Açabilirsin.
6 tane pekimiz var.
Bu arada Pokemon'un aksine arkada hit kartı görme şansım var.
O yüzden değil mi?
Açarken dikkat et.
Tamam. Şimdi önce şöyle açıyorum. Ben bakmıyorum karta. Şöyle açtım. Abi söylediğin iyi oldu.
Aynen.
Bir de böyle ters kartlar falan oluyor burada. Bazen Kartın götü dönük gelmiş oluyor. O hit kart mı oluyor sizde?
Topps Chrome'da fazla olmuyor.
Tamam. Şimdi bu da o zaman bu benim ilk regular kartım. Doğru muyum?
Aljamain Sterling.
Aljamain Sterling'le başladık.
Güzel bir base card.
Güzel bir...
Şampiyon Merab'ın kankası.
Kediler de bak arkada UFC yapıyorlar şu an. Neyse, Aljamain Sterling, Ariana De Silva. Oo, yumruğa bak ya.
Şu anda yükselişte
İndirmiş.
Sağlam sağlam bir tane.
bir kadın bu da.
Evet. Sonra döndük.
Oo.
O Mic'teki Orolbai.
İki olarak
Rookie karttır. Şu anda gerçekten iyi bir dövüşçü bu da yükselişte.
Bunları sleeve'leyelim mi bu rookie kartları?
Rookie karttır. Sleeve'leyebilirsin onu mesela, evet.
Tabii. Bu rookie kartı şöyle bak, arkada yanarlı dönerli bir şeyler gördüm bile şimdiden ya.
Görüyoruz bir şeyler.
bir şeyler geliyor daha.
Ama siz o bak Alonzo Menifield falan çektim. Heyecan yapmayın ya, dur burada bir heyecanlandılar. Alonzo Menifield.
Dünyada 8 limitli Alonzo Menifield çekmiş.
Alonzo Menifield çektim. 8 limitli ya. Oo.
Gayet iyi kart.
Şimdi bir saniye hemen arkasını çeviriyoruz.
Black Gold Refractor.
Black Gold Refractor sayılı, sayılı mı bu? Nasıl?
Dünyada 8 tane var.
Dünyada 8 limit önünde yazıyor.
Oo bak şu solda yazıyor. 8'de 7. <laughs> Alonzo Menifield çektim ya. Lightweight.
İnanılmaz ilk paket şansı.
First Pack Magic.
<laughs> Harbiden de gold yani.
Magic Finger.
Öyle bizim bir Magic Finger var, size bir lakap bulalım o zaman.
Magic.
Şimdi bizim bir saniye. Magic Finger Pokemon'da. UFC'de bir Magic, lakap istiyorsak kendimizi üretmemiz lazım hemen bir tane buradaki.
Diamond Hands.
Diamond Hands Justin Poirier'e bak referans yaptılar hemen. O zaman Alonzo Menifield kartımızı çektiğimizi gösteriyoruz. 8 tane dünyada biz 7 numarayı çektik. Centering sevenler içinse şöyle bir centering var mı sizde? Böyle bizde mesela Pokemon'da kartın sol tarafı sağ tarafı yamuksa işte PSA'de 10 alamıyor falan.
Şöyle peeling olabiliyor.
Hı.
Altında ufak bir kalkma olabiliyor kartların bazı özel kartlarda.
Bunları nasıl derecelendiriyorsunuz siz? Mesela diyelim işte PSA var, Beckett var spor kartlarının değerlendirilmesi anlamında.
Şu anda spor kartlarında en aktif, en yükselişte olan Beckett.
Ya Beckett şeyde de bunu şeyi diyorum hani şimdi neyse bilenler yazsın o zaman bize yorumlarda. Bu spor kartlarını gönderdiğimizde PSA'ya mesela biz Pokemon'da işte corner'lar düzgün mü, centering dediğimiz şey yani hizalama işte sağdan sola kart tam ortalanmış şekilde mi diye. Bu spor kartlarında nasıl değerlendiriliyor? Siz de lütfen bizlerle birlikte paylaşın. Alonzo Menifield.
Gayet iyi bir hit.
Bomba.
Fiyatını da ekrana yansıttık.
Çok iyi. Çok
Çok
1'de 1.
iyi.
iyi çıktı, çok iyi çıktı.
1'de 1. Devam ya. Joanna Jedrzejczyk.
Dare of the Great Card.
Oo, Conor McGregor.
Oo, paralel Conor.
Paralel Conor çektik.
Paralel kanal. Paralel kanal.
Refractor.
Refractor. Bunun bir arkasını da çevirelim seyircilerimiz için. 101 numara. Conor McGregor bence UFC'nin GOAT'larından biridir.
Tabii ki.
Öyledir diyelim.
UFC'yi UFC yapan adam mıdır sizce Conor?
Evet, %100.
Prime'ında bambaşkaydı ya.
Şöyle gösterelim. Neydi bu?
Kareleri gördüğünüzde de aynı zamanda geometrik refractor deniliyor bu kartlara.
Evet. Fiyatını da ekrana yansıttık bu Conor McGregor'ın sizler için. Şöyle arkasını da gösterdik. 101 numara. Bu arada UFC'de hala en çok izlenen maçlar Conor McGregor'ın maçları yani. Adama nasıl GOAT demeyeceğiz ki?
Leon Edwards. Bu da mı bir
Fena bir kart değil, eski şampiyon.
eski şampiyon? Nazım Sadikov.
Rookie karttır diyebiliriz.
Bir rookie kart diyelim. Esteban Ribovics, Amınoğlu Esteban diyoruz.
<laughs> Gerçekten anladım.
Burada biraz sertiz. Pokemoncu değiliz. Kusura bakmayın.
Evet, boş çıktı mı da boş deriz yani.
Ha, boş diyeceğiz yani burada. Burası biraz gerçekten mağara adamı içeriği için geldik UFC. Bekliyoruz. Kafamıza kalpak taktık kardeşim yani. Ve Luana Pinheiro diyoruz. Ve acayip ballı bir şeydi.
Çok çok iyi bir dövüş.
Şunu ben bir o zaman bunu toplu orderlayabiliyor muyum? Bu sporcu kartları Pokemon.
Tabii %100, hatta onu direkt PSA'ya göndermek.
Şimdi abi bir şey diyeceğim. Şöyle tekrar gösterelim. First pack, first box balı yani.
İnanılmaz güzel ya tasarım.
Alonzo Menifield. Ama bize bunun Habib imzalısı lazım, değil mi?
Evet tabii.
Şuraya bir MeloRips getirdik. Açı da güzel gözüküyor mu Alonzo?
Güzel gözüküyor.
Gayet iyi.
Baskette de Alonzo Mourning vardı. Eskiler hatırlar, yeniler hatırlamaz. Şimdi bunu göstermemek için de ters açıyoruz UFC Topps Chrome kartımıza. Şimdi Trevor Peek, Kai Kara France.
Kara. Evet, Flyweight'in efsanelerinden.
İyi bir dövüş. İyi bir dövüş.
Bu arada kartların tekstürü yani dokusu çok iyi. Kartlar kalın yani Pokemon kartlarına göre.
Baskı kalitesi de gerçekten bence iyi.
Amanda Ribas, Trey Waters. Bu janjanlı bir kartımız anladığımız kadarıyla böyle şekilli mekilli.
Aynen, paralel.
Oo, bir Allen and Ginter.
Bu beyzbol özel tasarım diye geçiyor.
Beyzbol biliyorum. Aa, bu şey küçük Allen and Ginter kartları var böyle küçük. Bak onları biliyorum. İzliyorum. Pac-Man var yabancı. Bir Natasha ne pardon Miesha Tate çektik. Topps Allen Ginter kartlarından bir tanesi. Beyzbola referans yapılarak. Şöyle arkasını da gösterelim. Bantamweight. Bunu sleeve'leyelim bence. Fiyatını da ekrana yansıttık sizler için. Biraz yavaş gidiyoruz ama ilk UFC kutumuz olduğu için siz de kusura bakmayacaksınız. Bu arada beni linç etmeyin kartları nasıl handle ediyorsunuz diye. Manuel Torres. Bir Jeff Molina'mız mevcut.
Çalışmadı.
Rodolfo Bellato.
<laughs> Şüpheli bir arkadaş.
Ve <laughs> niye ne yapmış ki?
Jean Silva rookie çıkardı burada.
Aa, Jean Silva Rookie. Bak adam böyle bloklamış kendine.
İşte bu gerçekten fena bir kart değil.
O göbeğine de Lord yazdırmış. Ya olursun Ford, olursun Lord diyoruz. Şimdi 3. paketteyiz. İlk iki pakette galiba şansım mega bir pakete göre çok iyi yani diye düşünüyorum.
Tüm şans fazla iyi. 8 limit kart yani gerçekten iyi.
Ben önceki Euroleague bölümünde de 5 limitli Vasilis Spanoulis çektim.
Çok iyi.
250 dolarmış fiyatı, tepki mepki de yok ama böyle. Fiyatını da bilmiyordum yani. Allah'tan geldiniz, teşekkür ediyoruz burada. Erin Blanchfield, Gillian Robertson, Chase Hooper.
Evet.
Oo, imzalı, ıslak imzalı.
Oo!
Weston Wilson rookie imzalıyı burada buldu.
Weston Wilson çektim.
Gerçekten şans ama.
Rookie imzalı.
Armasa Fire'dan bayağı.
Şimdi öncelikle Weston Wilson'ı sleeve'liyoruz. Şöyle sleeve'lerken fiyatını ekrana yansıttık sizlere.
Şöyle gösterelim. Weston Wilson, Topps Chrome 2025'ten bir rookie kart imzalı. Bu bir de card auto anladığım kadarıyla. Sticker değil.
Evet, on card imza direkt.
Evet. Arkasını da şöyle gösterelim. Ama bu bir base kart. Değil mi?
Evet, base auto diye geçiyor.
Evet. Bunu hemen aynı zamanda şöyle bir top loaderlayalım. Zaten 59 saniye geçtik Instagram'da contentimiz için. Burada yalan da söylemiyoruz fiyatın şeyini verirken. Ben çok dikkat ediyorum o 59 saniye olayına. Şöyle tam oturmadı. Şu kartımıza zarar vermeden şuraya alayım önce şunu. Şöyle vurduk. Bir tane daha MeloRips geldi. Asker gibi diziyoruz UFC'de. 3 pakette imzalı kart. 8 limitli de 7.yi çektik.
Yok böyle şans bu arada.
Ha, ama siz de feda dediniz, geldiniz buraya.
Gerçekten sağlam çekiyoruz.
Herkes burada yani toplandı UFC çekeceğiz diye. Çekelim tabii ki kardeşim, hakkımız. Fired Up Arman Ha Tsarukyan.
Tsarukyan.
Bu en son maçtan kaçtı mı? Bir şey olmuştu. İptal olmuştu maça.
Mahvetti rakibini.
Geçen gün, 2 gün önce, 3 gün önce yendi ya.
Ben son şeyi izlemedim ya. Bir tek özetlerini izledim bazılarının. Biriyle maça çıkacaktı. Şeyle değil miydi ya?
İslam'la maçı çıkacak, kaçtı.
İslam'la maça çıkacaktı, kaçtı. Ondan bahsediyorum ya.
Sakatlandım dedi, çekildi.
Sleeve'liyor muyuz bunu?
Sleeve'lenir ya.
Sleeve'lenir, sleeve'lenir, fired up, hit
Sleeve'lenir.
Fired Up ite.
card diye geçer yani.
Abi 2 dolar 3 dolar önemli değil. Biz bunları ilk kez çekiyoruz. Şöyle gösterelim. Arman. Six pack'li halini koymuşlar. Şu an bu kadar six pack'li midir? Yemeyin kardeşim bizi ya.
Makine gibidir ya.
Ya makine gibidir. Ben de severim de. Yani Grant Dawson, Rinya Nakamura, Rookie.
Yani
Bunu da sleeve'leyeceğim. Güldün, sleeve'leyeyim mi?
sevilmeyen bir dövüşçü.
Ya Türkiye'de pek bilinmez.
Niye? Yani şimdi sevilmemesinin spesifik bir sebebi var mı?
Yok yok. Öyle sevilmemesi çok çıktığı için herhalde sevilmiyor.
Ne oğlum? Bacınıza küfür mü etti adam? Ne güzel.
<laughs>
UFC'de yani. UFC. O Reinier de Ridder.
Oo.
Reinier de Ridder rookie card. Gayet güzel.
Rookie card. Rookie card gayet güzel. Manuel Torres. Bunu yine çekmiştik bu Torres'i galiba.
Olmadı ya bu Torres bize.
Ve Weston Wilson. Bunu da...
İmzalısını aldığımız arkadaş, birlikte hediye etmek mantıklı olabilir.
Evet. Şeyi mi diyorsun Alex'le?
İmzalısını çıkarttığın adamın olması lazım kart.
Şu Weston Wilson.
Weston Wilson'ı diyorsun. Şunu işte. Ha, aynen.
Evet.
Ama sizin imza giveaway verdiğiniz Alex değil miydi o? Alex Sanchez.
Ha, bunu vermiyor musun?
Yok, şeyi veriyoruz. Şunu veriyoruz bak.
Ha yok, şimdi anladım.
Şu Alex Perez'i veriyoruz.
Ha tamam o zaman.
Tamam mı? Sen bize hediye verdin onu.
Tamam.
Sıkıntı yok güzel abi. Yani ne güzel geldin buraya yani. İstiyorsan onu da verelim ama yani. Hiç sıkıntı yok bizim için.
Yok, ben öyle zannettim ya.
Biz dağıtan adamlarız. Hangisi daha pahalı bu arada? Bu mu daha pahalı, bu mu daha pahalı? Bilemiyorsa ki sen de kadar.
Alex Perez daha iyi.
Perez olması lazım.
Alex Perez her türlü daha iyi.
Tamam, Alex Perez daha iyiyse Alex Perez'i veriyoruz. Kardeşim daha pahalı kartı veriyorsa daha ne yapalım ya? Çektiğimize de çökmeyin, o kadar da değil.
<laughs>
Daha ne? Siz isteyin biz göndeririz. Sıkıntı yok. Sonuç pekteyiz.
Sonuç pek.
Bayağı ballıyız ha bu arada.
Son iki pack, zaten ilk iki pack çok iyiydi. Direkt çok iyiydi ya.
Çok fazla iyiydi ya.
Şöyle.
8 limit gerçekten iyi.
Magic Finger'ın dokunuşu farklıymış. Bunu gördük biz burada.
Magic Finger değil, Diamond Hands.
Diamond Hands.
Diamond Hands.
Diamond Hands. Magic Finger Pokemon'da. Kai Asakura. Vitor Petrino.
Peyton Talbot Rookie.
Peyton Talbot.
Peyton Talbot Rookie. Arkada yanarlı dönerli bir kart gördüm ben yine. Miranda Maverick. O Top Class Israel Adesanya çektim.
Adesanya çok iyi.
Top of the Class. Şunun bir arkasını da gösterelim şöyle. Gördüğünüz üzere Israel Adesanya. Bayağı da dayak yedi çamadan. Ben sevmem kendisini. Ben Alex'ciyim ben ya.
Sevmez misin? Prime zamanında iyi bir dövüşçüydü ya.
Evet ya, değil mi?
Severim.
Şöyle koyalım. Fernando Padilla. Westin Wilson. Çektik imzasını kardeşim. İlya Topuria. O güzel bir İlya Topuria
Max
İlya Topuria Max'i
çektik.
Holloway'i knockout etti ya.
patlatırken,
Aynen. Max Holloway'i pazara gönderirken ki sahnelerinden birini koymuşlar. Michael Chandler. Ben severim Michael Chandler.
Keyifli adam.
Michael.
O 5 round dövüştüğü vardı ya şeyle kimle?
Evet.
Söyleyeceğim sana.
Paddy mi diyorsun? Paddy gerçi bitirdi onu ya.
Ya evet de yani yine de adam iyiydi. Şimdi öyle adam bir de kaç yaşında bir de adam şimdi yani
Evet. Entertainer. Eğlenceyi seviyor. Evet,
37 oldu
baktığında.
çocukları var. Kaç tane çocuğu var?
galiba.
Adam benden yaşlı kalkmış dövüşüyor yani.
<laughs> Gerçek.
Ve o Khabib Nurmagomedov çektik.
Habib Beyzi buluyor.
Habib Bey oldu.
Habib Beyz bulduk. Ben bunu demek ki çekeceğimiz varmış gerçekten. Ben Conor'cıyım ama Habib'i de severim. Yani yalan yok. Şans olsun diye de kafama kalpak taktım. Habib Nurmagomedov base set kartını çektik. 36 numara. Ve son kalan iki pack'imizle UFC serüvenimize devam ediyoruz. Ben sevdim UFC açmayı. Muhtemelen UFC açmaya devam edeceğiz. Ben beyzbol açmak istiyorum da kimse beyzbol izlemiyor bu Türkiye'de.
Amerika'da da çok popüler.
Shohei Ohtani falan çeksem böyle ne güzel olur ya. Carl Williams, Rinat Fakhretdinov, Eduarda Moura,
Şavkat Rahmanov.
Şavkat Rahmanov'u çektik. Şevket lan işte. Şavkat diyorsunuz.
Oo, İlya Topuria Plexus.
Oo.
Slapped.
İlya Topuria bir Plexus çektim.
Gerçekten.
Bunu sleeve'lerken size fiyatını ekrana yansıttık. Şöyle gösterelim.
Volkanovski'yi bayıltmadan hemen önce.
Ciki, Volkanovski bak gözler falan kapanmış zaten. Şöyle arkasını da gösterelim. Plexus İlya Topuria kartını çektik. Bunu beğendim ben. Virna Yadiroba, Duplessis. Duplessis'i seviyor musunuz? Dürüst olun ya. Ben sevmiyorum.
Sevmiyoruz ya. Kimse sevmiyor herhalde.
Sevmiyoruz. Bir şekilde kazanıyor, ayar alıyoruz ya.
Evet.
Yani çok düz bir adam ya. Corey Sandhagen ve Jan Blachowicz diyoruz. Ve şimdi son pack, Last Pack Magic yaşamadan önce videodan kaçmayın diye ne diyoruz? Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve daha fazla spor kartı için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Bravo.
Peki son nereden aldık bunu? Reklam değildir. 7499 liraya Octagon Hits'ten aldık. Teşekkür ediyoruz kendilerine. İştirak ettiler buraya, zahmet ettiler. Bizlerle bu heyecanımıza ortak oldular. Last Pack Magic diyoruz ve UFC Topps Chrome 2024, pardon 2025 serimizin son kartını size de belki olası hiti göstermeden çekiyoruz.
25.
Alexander Volkanovski Legend'dır.
Severiz.
Severiz.
Çok severiz.
Son dönemde biraz dövdüler Volkanovski'yi ama yani şanssızlık diyelim saygımızdan.
Şanssızlık değil.
Edson Barboza, Sedrigas Dumas,
Sergey Pavlov.
Sergey Pavlovich. Oo, bir Alan Ginter daha çektik.
Yenilgisiz Movsar Evloev.
Prospect.
Bakalım Refractor gibi mi sanki mi?
Prospect. Abi şöyle base set.
Base, base, base.
Movsar Evloev. Bunu ben sleeve'lerim birazdan. İlya Topuria.
Oo,
O
Bu kart çok güzel. Bu kart çok güzel.
Refractor hali geldi.
bak az önce Plexus'ını çekmiş.
Geometrik.
Burada Volkanovski'yi dövüyordu.
Bunun base'ini çektik.
Abicim bak hem sahneyi görüyor musun?
Bunun base'ini çektik ya.
Adam belli ki sağ overhand çıkarmayı seviyor burada. Yani.
Sever.
Değil mi? Hem şeye çıkarmış Volkanovski'ye.
Overhand'e bayılıyor adam harbiden ya.
Tamam mı? Volkanovski'ye çıkarmış. O Alexa Grasso var. Benimki çıkmış.
Oo.
Ben bayılıyorum Alexa Grasso'ya. Şimdi yalan yok.
İyidir.
Siz bu arada satıyorsunuz imzalı halini gördüm ben.
İmzaları tükendi şu an onun.
Ha, bak İlya Topuria burada Max Holloway'i pazara gönderdiği. Burada benim favori UFC fighterlarımdan biri. Şimdi biraz erkek muhabbeti yapabiliriz. Alexa Grasso. Dedim mi? Biz de hatta edit yapıyorlar kadına sürekli. Ben gibi seven biri falan diye arkasını müziğe koyup. Editte belki koyarız copyright yemezsek. Andre Muniz, Ailin Perez ve son kartımız Israel Adesanya base set çekiyoruz.
Güzel.
Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Kartlarımızı çekelim gösterdiğimiz. Şu iki kartı göstereceğim sadece. Öncelikle Alonzo Menifield'la başlayalım. 8 kart limitli de 7.yi çektik. Şöyle arkasını da gösterelim. Centering vesaire sevenler için. Ve bu kartı, bu box'ın, bu kutunun şanslıymışız, garanti değil de hem imzalı bir 10 kart auto, yani kartın üzerinde imzalı bir kart çektik.
Hayır. Bir rookie auto.
Hem de bir rookie. Yani yarın bu Westin Wilson küçük bir Conor McGregor olsa gayet kartımız değerlenir diyoruz.
İleride değerlenme potansiyeli.
Octagon ise tekrar geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Güzel bir açılış oldu bayağı.
Çok güzel bir açılış oldu. Şunları koyalım. Teşekkür ediyoruz. 19. bölümdü bu. 18, 17 One Piece'te 18 Pokemon çektik tabi. 19 UFC. Her zaman olduğu gibi mutlu kalın, esen kalın ve UFC ile kalın.